Biraz PUBG takılmaca gerekti. Gerekti. Efendim ismim böyle. Hiç sorgulamadan videoya başlayalım. Şaka bir yana. Oyun gireceğiz de bir saniye. Livik indirilmemiş ki ya. O zaman bir Karakin'i hızlıca indirelim. Ya bu Fatma bana çok fazla istek atıyor kızım. Bu videoyu izliyorsan lütfen. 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 Burası da tam şey yeri amına koyayım. Şükran abi bir şükran. Mısır. Ben böyle tenalıkta ineceğim ya kral. Şöyle şu evlerde ineyim ben ya Allah. Ya bak Fatma sen peşimden geliyorsun gibi ha. Hadi hadi. Uzaklaş benden, korkuyorum. Ben tacize uğramak hiç istemiyorum. Ananı sikeyim bir kişi. Uuu! Benim elim ayağıma dolaşıyor arkadaşlar bir kişi görünce. Ben oynamadığım için çok fazla PUBG oynamıyorum ama. Ananı sikeyim, duvar varmış burada ya. Daha yeni açıldı, bu ne ya? Koş amına koyayım koş, gelecekler şimdi. Ulan nereden buldunuz amına koyayım havai fişeği ya? İki tane bir de amına koyayım. Adamlar yapıyor bu işi ya. Bu ne? Ananı sikeyim.
Watch out.
Koş amına koyayım koş, bizi sikecekler koş.
Help.
Bu nasıl silah ya? Doğru düzgün silah yok mu oğlum? Aha vallahi şekilli şükürlü bir silah bulduk. Yok bunu al, bu gerekli olabilir. Uzun süreli şarjör. Aha. Bu mudur ya? Bu ne? Bu hangi şey bu arada? Havai fişek. Bu şeyden değil ya. Bu LGBT bayrağı falan var bundan ya. Bu ne ya? Hiçbir şey alamıyoruz şu an. Yok, alabiliyoruz. Kitimiz var mı? Yok ya. Bir basalım iki tane. Başka? Bu ne ücretsiz? Ne oluyor amına koyayım? Önünde oynadık, bize iki tane şey verdi de biz bunu alamıyoruz. Aldık. Şeyi attık. Mermiyi tam ya tam. Ananı sikeyim.
Bir tane de biz atalım bakalım ne oluyor. O ne? Bir kişi mi vardı? Yanlış mı gördüm ben ama? Oo bak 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 bak. İndiririm mi arkadaşlar? Aman oğlu. Vallahi tek kurşunda indir. Tek kurşun derken sonuncu kurşunda indirdik. Ha? Nereye gidiyorsun? Yarram. Nereye gidiyorsun? Al al ağzına al al al. Al ağzına al al. Hadi oh oh. Neyse çok fenalaşmadan. Aha bizim drop gelmiş valla. Alayım da bunu. Ananı sikeyim. Şey geldi ya, keskin nişancı silahı geldi. Ne değişsek? Pompalıya değişmeyelim. UMP'ye de değişmek istemiyorum ki şimdi. Pompalı iyidir aga, ben ya bir saniye adam geliyor. Ananı sikeyim. Pompalıya ya pompalı oynarız ya ama UMP'yi ben seçiyorum aga ya. UMP'yi feda edemem, kusura bakmayın. Çok sevdiğim silahlardandır. <clears throat> Ananı sikeyim, orada bir şeyler var, bir saniye. Oy vallahi Red Bull, Red Bull no. Ne oluyor ya? Değişeyim ya, hiçbir şey değişmem. Aga değişeyim ya. Zaten amına koyayım şey yapamayacağım. Bak bir şey araç sesi. Takım arkadaşlarımızı elemişler bile, baksana. Kaldırma var mı oyunda? Yok. Bak size duyuyor musunuz sesi ya? Yemin ediyorum bir kişi var burada. Sabahtan beri arabayla turluyor da. Nerede anlamadım amına koyayım. Of of vallahi iyi loot yaptık. Bu ne? Ustam burayı yarım yamalak yapmışsınız ya. Bir yere mi gidiyordunuz? Savaş mı çıktı? Da. Bak en güzel silah geldi. Bunu al. Ya oğlum ben de gay gibi her silaha bayılıyorum ya. Bir saniye. Ya ne oluyor? 6x'i niye keleşe takıyorum? Bir saniye ya, ne oluyor ya? Bak yemin ediyorum bir saniye oyunun sesini bir arttırayım da. Bir tane daha bulduk.
Çekme. Öyle mi? Ben video kaydı alıyorum ama bak hatta. Niye çekemiyorum? Aha, çektim. Gördün mü? Orospu çocuğu çektim bak. Onu da vallahi kapak fotoğrafı yapacağım inadına. İnadına onu da kapak fotoğrafı yapacağım bak. Anasını siktiğim bak bak. Onu da inadına kapak fotoğrafı yapayım da. Sen ananın amına tırmam, tamam. Ya alana girmeliyiz biz ya. Buraydan patlatacaklar belli. Nereden girecekler belli değil. Her dayının bir dayısı vardır ha. O dayının da dayısı vardır, o dayının da dayısı var. Amına koyayım, drop gönderiyoruz. Kendimiz çıkıp gidiyoruz. İki tane mi? Ben bir tane sipariş verdiğimi hatırlıyorum ama. Bir tanesi bonus mu galiba? Yoksa burada bir kişi mi var? Şinaus. Dalgıç kıyafeti mi? Oğlum bu oyun ne olmuş bu oyun amına koyayım ya. İlla gay olmuş bu oyun. Vallahi ya ben eskiden böyle hatırlamıyorum bu oyunu. Kostüm falan veriyor bir de. Ananı sikeyim ben vallahi. Ufaktan bir... Aha! Vallahi bir kişi var. Amın oğlu! Ulan benim kilimi mi çalıyorsun? Kahpenin evladı. Bak bak ya. Bak kilimi çalıyor. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Gözümün önünde bak kilimi çaldı. Anasını siktiğim. O kurşunlar boşa. Sana bir sallayayım da ben gör günü. Sana sallayacağım ben bir saniye. Ya AKM ne amına. Hah amın oğlu ya. Allah kahretsin. Oğlum bunlar ne ya? Bunlar çok güçlü herifler ya valla. Neyse böyle oyunun amına koyayım ya. Bir daha girmeyin valla. 2025'teyiz valla, oyunu rezil etmişler. Bir de Transformers falan gelmiş. Sikerim böyle.